İnternet üzerinden Tefal S V seksen yirmi modelini aldık. Bu ürünün kalitesine ben bir nebze güveniyorum. Bu ütünün içinde ekstra bir pompa var. Pompa yardımıyla suyu ütüye gönderiyor. Yani çalışırken biraz ses yapabiliyor ama aslında daha iyi. Sağda ve solda köpükler vardı koruma amaçlı. Birkaç tane kullanım kitapçığı tamamen resmen anlatılmış. Biz tabii ki ne yapıyoruz? Direkt fişe takıp deniyoruz. Bu ütüleri kullanırken kesinlikle normal su kullanmayacağız. Kireçli su istemiyoruz. Ekonomik, normal ve dikey ütüleme. altı bar basınç, iki dakikada hazır olma, otomatik açılıp kapanma. Bu ütünün altında bir tane ekstra dikey tutan bir aparat olması gerekiyor. Ama bu bizim kutumuzdan çıkmadı. Evet, bu ütünün üstünde ekstra bir termostat yok. Kendi otomatik ayarlıyor. Şimdi bunun kabına arıtmadan su koyalım. Hemen bir ütümüzü deneyelim. Patlak çatlak bir şey var mı? Ekonomik modda çalıştırdık. Mavi ışık yanıp sönerken su ısınıyor. iki dakika içinde ütü hazır duruma geliyor. iki bin sekiz yüz watt gücünde. on beş yaşındayken çok güzel ütüler yapardım. Jilet gibi pantolonları ütülerdim ama artık yapmıyorum. Ütü çalışıyor. Herhangi bir kaçak yok. Alttaki tetiğe bastığımız zaman pompa devreye giriyor. Bu sesi duyabiliyorsunuz. Şuradan dikey ütülemeyi bir seçelim mi? Ya ben bundan pek bir şey anlamadım. Artık bunda hanımlar çözsün. Benden bu kadar.